Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Fatır suresindeyiz. Şu ayeti kerimedeyiz. Euzubillah. Sümme evretnel kitâbellezîne istafeynâ min ibadina feminhum zalimun li nefsih. Bu ayetin bu kısmını geçen hafta biraz mütalaa etmiştik. Allah Celle Celaluhu Elhamdülillahi Rabbil Alemin bizi yaratandır. Bu kitaba, Kur'an ı Kerim'e seçtiğimiz kullarımızı varis kıldık diyor Cenab-ı Allah. Tümme evretnel kitâbellezîne istafeynâ min ibadina. Şimdi kitap Kur'an ı Kerim. Kur'an ı Kerim üzerine zaman zaman acizane olarak durmak, ifade etmek istiyoruz, çalışıyoruz. Ancak şunu kabul etmek lazım ki biz, hani Cenab-ı Allah buyuruyor ya, ve mâ kaderullâhe hakka kadrih iz kâlû mâ enzelallahu alâ beşerin min şey. Bu insanlar Allah Teala Hazretlerini hakkınca takdir edemediler. Şimdi bu Kur'an ı Kerim de Allah Celle Celaluhu'nun kitabıdır, kelamıdır. Allah Celle Celaluhu'ya aittir ve onun ehli sünnet vel cemaata göre olanı söylüyorum tabi ve doğrusu da budur zaten. Kur'an ı Kerim kitap Allah'a ait olduğu için yaratılmış bir şey değildir. Yaratılmış olmayınca Kur'an ı Kerim nasıl ki Allah Celle Celaluhu için bir zaman ve bir mekan söz konusu olmaz. Kur'an ı Kerim de öyle. Kur'an ı Kerim'in de ezelen ve ebeden olduğunu biliyoruz. Çünkü mahluk değil. Allah'a ait bir şeydir.